Evet arkadaşlar, mangal kömürü üretim makineleri Ukrayna menşeli. Makineler dört ton odun kapasitesi ve dört ton odun bize bir ton kömür veriyor. bir ton bin yüz. Görüldüğü üzere makine içerisinde bu şekilde diziliyor. Yandaki makine tamamen dolmuş durumda. Bu makineler takriben yirmi dört saatte bu odunları karbonlaştırıyor, kömür haline getiriyor. Şurada arkada gördüğümüz cehennemlik dediğimiz makinenin haznesinde takriben bir üç yüz kilo, dört yüz kilo odun yakarak, şöyle hurda odunları yakarak karbonlaştırıyoruz. Görüldüğü üzere şu borudan burada yanan odunların metan gazı buradan bu boru vasıtasıyla odunları biriktirdiğimiz bu hazneye doluyor ve makina takriben iki yüz dereceye geldiği zaman turboya geçiyor. Turboya geçiyor demenin anlamı artık arkada odun yakmıyoruz. Kendi gazını kendisi yakıyor. Bunları ben makine çalıştırdığımız zaman da sizlere göstereceğim. Görüldüğü üzere şantiyemiz, odunlarımız, meşe odunu. Bazen portakal ağacı, limon ağacı, mandalina ağacı geliyor. Onları karbonlaştırıyoruz. Herkese hayırlı işler diliyorum.